Merhaba miniğim. Sihirli Kitaplar Ülkesi'ne hoş geldin. Ben Sihirli Kitaplar Ülkesi Perisi. Konuşan kitapların heyecan dolu dünyasını benimle keşfetmeye hazır mısın? Konuşan kitaplar bakalım bugün bize neler anlatacak. Hadi gidelim. Elif yüzme öğreniyor. Elif anaokulundan eve döndüğünde çok heyecanlıydı. Hemen arkadaşı Cansu'nun deniz atı arması kazandığını anlattı annesine. Cansu'nun gittiği yüzme kursunda yüzme öğrenenlere yüzme sertifikası ve deniz atı arması veriliyordu. Elif de deniz atı arması kazanmak istiyordu. Ama bunun için yüzmeyi öğrenmesi gerekiyordu. Annesi yüzme kursuna telefon etti. Elif şanslıydı. Yeni başlayacak yüzme kursunda bir kişilik yer vardı. Annesi Elif'i hemen yazdırdı. Elif yüzme kursunun ilk dersini iple çekiyordu. O gün gelene dek küvette alıştırma yaptı. Sonunda beklenen gün geldi. Elif annesiyle birlikte çantasını hazırladı. Mayo, havlu, yüzme kollukları, sabun ve tarak. İşte çanta hazırdı. Artık gidebilirlerdi. Elif soyunma odasında mayosunu giymek üzereyken annesi onu uyardı. Önce duş alman gerekiyor Elif. Havuza sadece temiz çocuklar girebilir. Annesi Elif'in kolluklarını şişirerek bankın üzerine koydu. Diğer eşyalarını da dolaba koyup kilitledi. Ardından Elif duş almaya gitti. Elif diğer heyecanlı öğrencilerle birlikte havuz kenarında bekliyordu. Yüzme öğretmeni geldiğinde çocuklara havuz kenarına oturup bacaklarını suyun içinde hareket ettirmelerini söyledi. Çocuklar öğretmenin söylediğini yapmaya başladıklarında sular her yere fışkırdı ve hepsi ıslandı. Elif ve diğerleri bu duruma kahkahalarla güldüler. Artık tüm çocukların havuza girme vakti gelmişti. Bazı çocuklar hemen havuza atlayıverdiler. Onlar biraz yüzme biliyorlardı. Bazı çocuklar havuza girmeye cesaret edemediler. Yüzme öğretmeni çocuklara korkacak bir şey olmadığını söyledi ve çocuk havuzundaki su seviyesinin sadece omuzlarına kadar geldiğini gösterdi. Elif neşeyle havuzun içinde hareket etmeye başladı. Önce suda leylek gibi yürüdü, sonra kurbağa gibi sıçradı, ardından tek ayağı üzerinde zıpladı.
Elif diğer çocuklarla birlikte önce trencilik oynadı. Ardından el ele tutuşup çember biçiminde dizildiler ve halka oyunu oynamaya başladılar. Öğretmen "Şimdi" dediğinde yüzlerini suya değdirip çıkardılar. İlk ders hızla geçip bitmişti bile. İkinci derste yüzme öğretmeni yüzme hareketlerini önce havuzun dışında gösterdi. Çocuklar öğretmenin yaptığı hareketleri tekrar ettiler. Sonra havuza girdiler. Elif öğrendiği hareketleri suyun içinde yapmaya çalıştı. Kollarla bacakları aynı anda hareket ettirmek kolay iş değildi doğrusu. Yüzme öğretmeni Elif'e bir yüzme tahtası verdi. Elif yüzme tahtasına elleriyle tutunarak bacaklarını çalıştırdı. Sonra da kollarını çalıştırdı. Bu alıştırmalar bittikten sonra kollarını ve bacaklarını aynı anda hareket ettirmeye çalıştı. Çocuklar dersin sonunda istedikleri gibi zaman geçirdiler. Kimisi oyun oynadı, kimisi de havuzun kenarından suya atladı. Elif etrafa sular sıçradığı için en çok suya atlamayı sevdi. Elif kısa bir süre sonra yüzme hareketlerini başarılı bir şekilde yaptığı için öğretmenin izniyle kolluklarını bırakıp su kemeri kullanmaya başladı. Zaman ilerledikçe Elif'in su kemerindeki süngerler de azalıyordu. Elif havuzda su kemerini takmadan yüzdüğü gün kendisiyle gurur duydu. Elif yüzmeyi öğrendikten sonra dalmayı da öğrendi. Su tahtasının altından dalarak havuzun dibindeki halkaları aldı. Arkadaşlarıyla suyun altında kim daha fazla kalacak diye yarış da yaptı.
Elif artık hem yüzmeyi hem de dalış yapmayı öğrenmişti. Elif'in deniz atı arması kazanabilmesi ve yüzme sertifikası alabilmesi için büyük havuzda 25 metre yüzmesi gerekiyordu. Elif günlerce çalıştı. Sonunda sınav günü geldi. Elif tüm havuzu yüzerek geçti. Küçük havuzun dibindeki halkaları dalarak topladı ve bir kez de havuzun kenarından suya atladı. Böylece tüm görevleri başarıyla tamamlayarak sınavı geçti. Elif biraz yorulsa da öğretmeninden yüzme sertifikasını ve deniz atı armasını alırken çok mutluydu. Eve gittiğinde annesinden deniz atı armasını mayosuna dikmesini rica etti. Elif havuza gittiğinde deniz atı armalı mayosunu giymekten gurur duyuyordu.